Hadi buyurun.
Ver çocuğum. Hmm. Aman aman aman. Aman ablası neler yapmış. Bak çok seversin sen.
Ziynet, ben senin için yaptırdım güzelim sigara böreğini. Hadi ye.
Sağ ol abla ama istemiyorum. Canım istemiyor. Yemeyeceğim anne.
Ama bak geceden de bir şey yemedin. Hadi canım.
Ay esir gibi kaldık buralarda.
Namıklar birazdan gidecek. E biz de aşağı salona ineriz. Sen de televizyon filan seyredersin ha?
Yok. Uyuyacağım ben, yatacağım.
Ay kızım uyu uyu nereye kadar annem? Vallahi kafan yastığın şeklini aldı. Açık kalk ayık kal.
Ya anne, ayık kalınca da böyle beynimi kemirip duruyor düşünceler. Uyuyacağım.
İnşallah Ahmet Şükrü Bey gitmeden bir uğrar. Ya o kadar da görgüsüz değil bu adam değil mi?
Onlar sizi bu halinize rahatsız etmek istemediler anne. Namık da akşam nasılsa görüşürüz dedi.
Neyse ben de eve uğrayayım da üst baş alayım. Hani böyle beslemeler gibi her gün aynı kıyafetle çıkmayalım karşılarına.
Ziynet, hadi güzelim bir şeyler ye.
Ben çocuğum.
Yemeyeceğim.